Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle partiyi belirliyoruz ve başlayalım. Bunları hepsini kağıda yazın çünkü bunlar önemli ve unutabilirsiniz. Eğer partime gelmek istiyorsanız o bunları kağıda yazın. Lütfen istediğimi yapın. Çünkü bunlar önemli. Tamam, başlayalım. Çünkü uzatmayacağız. Bunlar önemli, unutmayın diye. Temmuz'un on ikisinde aslında gerçek doğum günüm on üçüncü Temmuz'un ama doğ-, özel günler olunca o tam günler belki müsait olmuyor çoğu kişiler ve ben de bir gün erken yaptım ya da bazılar bir gün geç de yapabilir. Tamam, bunu kağıda yazdıysanız bir durdurun kısaca eğer çok hızlı gittiysem. Tamam, Temmuz'da on ikisinde bunu yaptık. ikide saat beşte. Tamam, aslında birde yapacaktım ama benim Mittagsbetreuung'um var. Mittagsbetreuung'da böyle, e, aileler çok çalışırsa, yani biraz daha çok çalışırsa onlar uzun gidiyor. Yani biraz daha uzun gidiyor. On, onlar da ben de birisiyim. Ve o yüzden beşte yapmam gerek. Tamam. Yani hangi gün? on iki Temmuz'da. Yani Almanca'da Mittwoch diyeyim şimdi. Mittwoch. Günün ismini demem gerek değil çünkü sayı ge- gerek yani. Günü bilmemiz gerek değil. Yani on iki Temmuz'da. Tamam. Saati de belirledik. Bunu kağıda yazın ve iki buraya yazın. Bir, şimdi buraya Gami, Gamin, Ga, Fay, Fami, P K X yazmak. Gamin, Gamin, P K X yapacaksınız. Kodumla böyle. Bunu bulacaksınız. Evet, bu benim işte. Bunu beni on üç, on, on iki, on iki, on iki Temmuz'da beni online görürseniz ve saat beşte o zaman parti başlıyordur demek. Parti de evimde başlayacak. Evimde şöyle gözüküyor. Bekle, sırtla daha da çabuk gözüküyor. Böyle bir evde. Yani bu isim olacak. Kırmızı takımda olmam gerek. Ve bu evde, yani bu Hello Kitty evde olacak. Tamam arkadaşlar, bunu unutmayın. Bunları yazdıysanız görüşürüz. Ve bunları kağıda yazdığınız için teşekkür ederim. Görüşürüz arkadaşlar.